Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir şeylerden bahsedeceğiz. Neden bu kanalda altı yedi aydır paten videosu gelmiyor? Geldiği zaman neden başkalarının videosu geliyor? Alın size paten videosu. <laughs> Tabii ki hayır, şaka yapıyoruz. Evet, neyden bahsedeceğiz? Aslında son altı yedi aydır patenim kırılmıştı, klipsi kırılmıştı. Size önce bir klipsinden bahsedeyim. Şöyle. Bakın şimdi. Patenin, bu patenin şu alt klipsi mevcutken şuradaki tokası. Bunun bu tokası yok. Niye? Şuradaki bir parçası var ama diğer parçası yok. O diğer parçası olmadığı için sadece üstten kilitleyip geziyorum. Aslında bu fitness patenlerde veya normal günlük kullanılan patenlerde çok önemli değil. Fakat urban, street tarzı, yani böyle sokakta kullanıp hareket yapmak istediğiniz patenlerde biraz sıkıntı olabiliyor. Ayağınız tam içine oturmuyor. Yumuşak kalıyor. Bileğinizi incitip kırabilirsiniz. Burada da balıklar var. Balıklar diyorum. Kediler var. Balıkları bekleyen kediler. Güzel bir tamlama. Bu yüzden video çekemiyordum. Onun dışında okula odaklanmıştım ta ki şu tatil olana kadar. Birinci dönemi güzel bitirmiştik. Fakat ikinci dönemi bitirmemiz için de bir ara tatil oldu virüs dolayısıyla. Ben de bugün madem virüs var, bir haftadır o ölüyordum. Madem bir haftadır evdeyim, hiç dışarı çıkmıyorum. Dedim bir video çekeyim, kendime geleyim. Hem de güzel olsun. Hem de insanlar neden video çekmediğimi öğrensin. Bu yüzden arkadaşlar video çekemiyorduk. Kusura bakmayın. Yani o sürede hala beni izlediniz. Ben de şöyle düşünüyorum. Madem evdeyiz uzun bir zaman, size videolar çekeyim. Aslında çok fazla videolar çekmiştim. İşte paten nasıl temizlenir, paten botu nasıl fırınlanır gibi videolar çekmiştim. Fakat bunların hiçbirini yükleyemedim. Onların hepsi kaldı. Şimdi inşallah bu videoları tekrardan çekip sizinlerle paylaşmak istiyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, en önemlisi de yorum atmayı tabii ki de unutmayalım. Güzel bir aileyiz, büyüyelim. Şu an neredeyiz? Yani böyle bir yerdeyiz işte. Stadın arkasındayız. Statta da kimse yok. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.